Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz Boğa burcu için fal yorumu yapmaya geldik. Hadi bakalım sevgili boğalar, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Okuyalım bakalım fincanımızı. Bu arada bütün o büyük büyük sıkıntıları inşallah attın gibi görüyorum. Yani fincan temizlemiş, rahatlanmış gibi, temizlenmiş, biraz daha rahatlanılmış gibi görünüyor. Hadi bakalım bir yorumlayalım. Bunu da buraya bir koyalım. Evet. Şimdi şurada birkaç tane dalga dalga izler var değil mi? Bunlar demek oluyor ki hani böyle bazı iniş çıkışlı durumlar var hayatında ama yeni değil, ne zamandan beri. Şimdi burada fincanımızda, yani hayatımızda şu anda güçlü ve kalıcı etkiler altında olduğumuzu düşündüren bazı izler var. Yani bu dönemde yaşadıkların artık senin geleceğini şekillendirmede önemli rol oynayacak gibi görünüyor. Yani şu an aldığın kararlar, şu an başlattığın işler, her neyse bunlar gelecekte senin hayatında önemli roller oynayacak gibi görünüyor. Şimdi şuradaki çok fazla değil ama dikkat edersen dip tarafta daha fazla yoğunluk var gibi görünüyor. Şimdi buradaki yoğun izler özellikle ev, hane, aile konularında yoğun bir gündemle ilgilendiğini bize gösteriyor. Yani ailesel konular, bir takım organizasyonlar, belki de birikmiş duygusal bir yoğunluk. Yani bu alanda hareketlilik yaratmış gibi görünüyor. Şimdi bize burada diyor ki bu hayatının bir alanında kesin bir karar aşamasına geldiğini ya da mevcut bir durumu ikiye ayırıp bir tarafı geride bırakıp yeni bir yola odaklanma isteğini bize simgeliyor. Burada diyor ki bize ilişkiler veya ortaklıklardaki ani yüzleşmeler ya da bir dönüm noktası ile ilişkilendirilebilir. Yani şu an hayatında her ne yaşıyorsan bu senin dönüm noktan olacak, unutma. Böyle dönüm noktaları hayatlarımıza ya 7 yılda bir ya da 9 yılda bir gelir. Bu dönüm noktası senin için önemliyse bunu lütfen çok güzel bir şekilde değerlendir. Şimdi fincanımızdan yukarı doğru çıkıntılar, üst kısma doğru uzanan izler. Evet, üst kısma doğru uzanan izler. Hedeflerine ulaşma konusunda kararlılığını ve gerçekten yükselişte olduğunu bize gösteriyor. İş veya sosyal çevrede kendini gösterme isteğin, hatta böyle alkış ve destek göreceğini de bize işaret ediyor gibi görünüyor. Alttaki koyuluk, dikkat edersen, hani çok yoğun olmasa da burada bize diyor ki maddi konularda ya da duygusal yatırımlarda hala çözülmesi gereken Bazı köklü meseleler var gibi görünüyor. Hani birazı çözülmüş ama biraz daha çözülmeyi bekleyen konular var. Yani bu durum ne olabilir? Gerçekte neye değer veriyorum? Bir takım soruları gündeme getirebilir kafanın içerisinde. Yani ben gerçekte neye değer veriyorum? Gerçekte olması gereken ne gibi, tamam mı? Bir takım sorular gündeme gelecek gibi görünüyor. Şimdi ev, hane, yuva konuları biraz ön planda olabilir hayatında ya da hafta başından itibaren belki de bu konular hayatında ön planda olduğu gibi görünüyor. Şimdi burada ailesel konularda organizasyonlar oluşturmak bu meseleleri rahatlıkla atlatmana sebep olacak gibi görünüyor. Aile içinde atılacak önemli adımlar ve yapılacak düzenlemeler zamanındasın. Yani bunlar için zemin hazırladığını bize gösteriyor fincanımız. Bugünden itibaren de birebir ilişkiler alanında beklenmedik haberler, ani yüzleşmeler gibi durumlar var. Yani şimdi partnerin olabilir, iş ortağın olabilir ya da yakın bir dostunla ilgili. Yani böyle gerçekten şaşıracağım bir bilgi ortaya çıkabilir. Şimdi dürüstlük hayatında zorunlu olacak. Fincanın ortasındaki <clears throat> şuradaki, yani ortası demeyelim de ortanın biraz üzerindeki şu keskin ve yatay olan çizgi, evet, keskin ve yatay olan çizgi bu yüzleşme ve şimdi radikal bir düşünce farklılığını temsil ediyor. Yani şimdi diyor ki ilişkinin yönünü değiştirebilecek samimi bir konuşma bu dönemde gerçekleşecek olabilir. Bu dönem gelir gider dengenizi kurma, gereksiz harcamaları geride bırakma ve maddi güvenlik ihtiyacınızı ele alma zamanındasınız. Yani gerçekte neye değer veriyorum sorusu senin için bu hafta gündemde, yani bu hafta ve önümüzdeki hafta diyelim. Bu soru senin için gündemde olacak gibi görünüyor. Evet, fincan dibindeki telveler bu maddi ve duygusal işte kök meselelerin hala çözülmeyi beklediğini gösteriyor. Yani maddi konularınız, korkularınızı bırakıp ruhsal gücünüzü keşfetme zamanındasınız diyor. Burada diyor ki fikirlerin ve yaklaşımların yaklaşımlarınla, daha doğrusu idealist yaklaşımlarınla diyebilirim. Etrafındaki insanlara bak, sosyal çevren zaten geniş ve bu tür yaklaşımlarınla etrafındaki insanları da etkiliyorsun. İş hayatında evet yoğun bir tempo, disiplinli çalışma ve kalıcı başarılar için gerçekten stratejik adımlar atma zamanı senin için. Fincan kenarlarındaki yukarı doğru çıkan izler de kariyerinde ve hedeflerinde yükselişte olduğunu, emeklerinin karşılığını alkış ve destek olarak alacağını bize gösteriyor.
<clears throat> Yalnız üzerinde evet kalabalıkların içerisindesin, kendini gösteriyorsun, alkışları topluyorsun ama üzerinde de gözler var, unutma. Sanki burada tam fincanın ortasında dans eden insanlar çıkmış. Dikkat edersen burada birisi var. Biraz ortalık karıştıran birisi, dikkat et. Üçüncü kişilerin dolduruşlarına gelme. Şimdi fincanı şimdi özetlememiz gerekirse bu hafta senin için ilişkiler ve değerler konuları ön planda olacak. Bazı dönüştürücü kararlar alabilirsin buralarda ya da alacaksın diyeyim. Ancak ev ve kariyer alanında biraz disiplinli bir yükseliş yaşayacağın bir dönemdesin. Özellikle de bugünden itibaren, yani hangi gün, 11 Aralık'tan itibaren ani ve şaşırtıcı konuşmalara karşı hazırlıklı ol. Aceleci kararlar vermekten kaçın. Tıkanma veya plan ertelemesi yaşayabilirsin ama hemen panikleme. Bu hafta beklemek ve bazı planları bir sonraki haftaya bırakmak senin için çok daha doğru olacak gibi görünüyor. Evet, birazcık hani ertelendi diye hemen panikleme. Olmayacak gibi hemen korkulara kapılma. Tabağımızı <clears throat> döktüğümüzde ise hep ben dikkat ettim, fincanın içinde de 9 rakamları vardı. Orada söylemedim ama burada söylemek zorundayım. Şimdi bir 5 ve 9 rakamları çok yoğun bir şekilde çıkmış. Yani 9 vakit içinde ayın 9, 19, 29'u gibi bir hareketlenme olmaya başlayacak. Yani bu tarihlerde belki böyle şehir dışı gibi bir yere uzun bir yolculuk yapacak olabilirsin. Şimdi burada 3 kişi, bak şöyle göstereceğim sana. Bu zannediyorum aileyi ilgilendiren bir durum olabilir. Bak burada bir kadın var. Sanki böyle bir kendince bir tahta oturtmuş kendini. Burada bir erkek var. O kadınla ikisi konuşmalar yapıyorlar. Yalnız dikkat edersen kadının kafasından yılan, gerçekten bak iyi bak. Kadının kafasından bir yılan çıkıyor. Adamın kafasının üstünde dolanıyor ve adamın etrafını sarıyor. Yani zehirli düşünceleriyle adamı etkileyen birisi diyebiliriz buna. Bu işte ne bileyim böyle abla gibi, anne gibi falan, yani onun yakını çünkü. Buradaki kadınsa bu, dikkat edersen bununla bunun arasında da minik bir yılan var. Ve bu kendini buradaki kendini böyle biraz geriye doğru çekmiş ki yılan ona dokunamasın diye. Ve bunun şimdi buradaki adamın kafasının üzerinde bir sürü kalabalık insanlar var. Buradaki kadının kafasının üzerinde ise aile içerisindeki bir sürü karmaşık durumlar ve sıkıntılar var gibi görünüyor. Yalnız burada bu kadınla adam, yalnız burada üçlü bir ilişki görüyorum gerçekten. Yani çok sıkıntılı ama öyle. Burada bir kitap açılmış. Dikkat edersen kitabın altında böyle bunun elimdeki kalem gibi ya da asa gibi bir şey var. Asanın etrafına dolanmış bir yılan var ve o söylediğim simgenin üzerinde de bir kitap açılmış. Şimdi kendinize dikkat edin. Herkesin verdiğini yemeyin. Burada çok sıkıntılı durumlar görünüyor yani. Bunları birbirlerinden uzaklaştırmak için buradaki bir şey yapmış gibi görünüyor. Allah korusun. Kendinizi koruyun.
Dışarıda böyle biraz laflar, sözler var ama yollar açık çıkmış. İnşallah hani ilişkiyle alakalı sorunlar varsa ben şöyle o kitabın altında dolanmış yılan gördük ya. Dikkat edersen Sağlık Bakanlığı'nın logosunda da var değil mi asaya sarılmış yılan? Demek ki bu şifayla da alakalı bir durum. Demek ki zamanında böyle bir şey yapılmış ama şu anda burada bir şifalanma zamanındasın. Yani ilişkiniz şifalanıyor. Üçüncü kişiler ne yaparsa yapsın o ne zamandır yaşadığınız o sıkıntılı durumlar artık geride kalacak gibi görünüyor. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şimdi bu üç kartımızın bir araya gelişi. Burada bize diyor ki kalıcı bir adanmışlık ve önemli bir taahhüt gerektiren bir durumu. Yani bu durumu nasıl yönettiğini ve nasıl sonuçlanacağına dair bize bir hikaye anlatıyor diyor. Bu hikayede ilk kartımız mühür. Bu kart hayatında kalıcı, önemli, uzun soluklu bir isteği ya da adanmışlığı temsil ediyor. Bu bir ilişki, kariyer hedefi, kişisel bir inanç veya küçük bir projeye olan bağlılık olabilir. Yani kalbini bir şeye mühürlemiş durumda, kalbin bir şeye mühürlenmiş durumda ve bunun daimi olmasını arzuluyorsun. Yani ana temamız ne? Bağlılık, kalıcılık ve ciddiyet. Zaman kartımız mühür ile belirlenen o kalıcı isteğe ulaşma veya taahhütü gerçekleştirme süreci aceleye getirilmemeli diyor. Yani bu kart hedefine ulaşmak için gereken tek şeyin sabır olduğunu bize gösteriyor. Sürecin doğal akışına izin vermen, doğru anı beklemen ve durumu zorlamaman gerekiyor. Yani diyor ki sabır, akışına bırakma, doğru zamana gecikme. Üçüncü kartımız güneş kartıysa sabırlı bekleyişinin ve taahhüdüne olan sadakatinin nihai sonucu olarak güneş gibi parlak ve pozitif, yani iyimser, netlik, başarı ve ruhsal aydınlanma anlamına geliyor. Hangi karanlık veya belirsiz durumdan geçiyorsan geç, sonu ferahlığa, neşeye, iç huzura açılacak. Ruhsal benliğini koruma içgüdüsü ifadesi bu süreçte dürüst ve özgün kalmanın getirdiği zaferi de işaret ediyor. Yani ana temamız ne? Mutluluk, başarı, aydınlanma, iyileşme ve netlik. Özetlemem gerekirse.
Bu kart dizilimi bize büyük ve kalıcı bir arzunuz olduğunu, taahhüdünüz olduğunu, bu taahhüdü gerçekleştirirken sabırlı olmanızı ve bu süreci zorlamamanızı, eğer bunu yaparsanız sonuç size büyük bir mutluluk, iyileşme ve aydınlanma getireceği mesajını bize veriyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum canlar. Hoşça kalın.